Devrimsel teknoloji, uygun fiyatla birleşti. Orbit Reader 40, dünyanın en uygun fiyatlı, 40 hücreli Braille ekranıdır. Muadili cihazların çok altı fiyata Braille ekran kalitesi sunar. 3 özelliği bir arada taşıyan, eşsiz bir cihazdır. Bu özellikler, not alma, kitap okuma ve telefon veya PC'ye bağlanınca çalışan Braille ekranıdır. Üst düzey not alma cihazlarında bulunan üretkenlik ve kolaylık sağlayan uygulamalar, yüklü halde gelir. Bu uygulamalar dahili Braille çevirisi, alarmlı saat, takvim ve hesap makinesidir. Yüksek kaliteli ergonomik Perkins stil klavyesi, imleç yönlendirme tuşları ve menüler ve dosyalar arasında gezinmek için dört yönlü ok tuşları vardır. Braille hücrelerinin her iki ucunda çift taraflı kaydırma tuşları bulunur. Ayrıca uygun fiyatlı bir Bluetooth klavye bağlayıp, kompakt ve taşınabilir bir cihazda hem Braille hem de standart bir Q klavyede yazma olanağını kendinize sağlayabilirsiniz. Orbit Reader 40'ın ses özellikleri de vardır. Dahili bir hoparlöre ve standart bir kulaklık girişine sahiptir. Bir kitap okuyucu olarak kullanılabilir. Dosyaları SD karttan veya USB bellekten okuyabilirsiniz. Bu dosyalar, BRF ve BRL formatında dosyalar veya düz metinler olabilir. Okuyucu, yer imleri ekleme ve düzenleme, klasörlere göz atma gibi kolay gezinme özelliklerine sahiptir. Bir not alıcı olarak Orbit Reader 40, tüm temel dosya oluşturma ve düzenleme işlevlerini barındırır. Yeni dosyalar oluşturabilir, bunları bir SD karta veya USB belleğe kaydedebilir ve mevcut dosyaları düzenleyebilirsiniz. Dahili çevirmeni 40'tan fazla dilde, kısaltmalı ve kısaltmasız Braille alfabesini destekler. Öğrenciler, ödevlerini kısaltmalı Braille alfabesiyle yazabilir ve öğretmenlerine vermek üzere düz metne çevirebilirler. Dil profilleri, okuma ve yazma için farklı diller arasında kolay ve hızlı geçiş sağlar. Bir Braille ekran olarak Orbit Reader 40, Bluetooth veya USB üzerinden PC'lere ve Mac'lere, iOS, Android, Firefox ve Chrome cihazlarına bağlanabilir. Aynı anda 6 cihaza kadar bağlantı yapabilir. Bağlandığınız cihazdaki ekran okuma özelliği, PC'nizin veya telefonunuzun özelliklerine erişmek, favori uygulamalarınızda gezmek, mesaj veya e-posta okumak ve göndermek ve internette gezinmek için kullanılabilir. Cihaz, tüm popüler ekran okuyucularla uyumludur. Bunlardan bazıları NVDA, JAWS, Supernova, VoiceOver, Brailleback, VoiceView, Braille TTA ve ChromeVox'tur.
Orbit Reader 40, hafif ve kompakttır. Yalnızca 750 gram ağırlığındadır. Şarj etmek ve bilgisayara bağlanmak için bir USB-C portu, USB bellekler için USB girişi ve tam boyutlu bir SD kart yuvası vardır. Dosyalar, USB bellek ve SD kart arasında kopyalanabilir. Kullanıcı tarafından değiştirilebilen bir adet lityum pille çalışır. Birçok özelliğine rağmen Orbit Reader 40'ın kullanımı basittir. Farklı özellikleri arasında sorunsuzca geçiş yapılabilir. Daha fazla bilgi için lütfen www.emoteknoloji.com web sitemizi ziyaret edin. Teknolojinin gerisinde kalmamak için Orbit Reader 40'ı seçin. Emo Teknoloji, Türkiye'nin online engelli alışveriş sitesi.